Hayırlı sabahlar. Bugün yine bir vefat konuşacağız. Daha doğrusu vefat eden okuyucularımızdan Necati Kolay'ın ardından yazılan ve bugünkü gazetemizde yayınlanan Muzaffer Karahisar'ın yazısını paylaşacağız. Necati Kolay, Üstad'ın Emirdağ mektuplarında bahsi geçen Bolvadin kazasında, Afyon'un Bolvadin kazasında Risale-i Nur hizmetleriyle meşgul olan bir Yeni Asya gönüllüsüydü. Muzaffer Karahisar onunla ilgili olarak hem kendi düşüncelerini yazmış hem de tanıyan okurlarımızın bir kısmının düşüncelerini aktarmış. Oradan devam edelim. Veda edip giden her nur talebesi arkasında kısacık ömründe sığdırdığı hizmet hatırlarının latif hikayesini bırakıp gidiyor. İman Kur'an davasının ulvi hakikatlerine gönül vermiş hizmeterleri, dünyanın süfli, zail ve fani yüzüne dönüp bakmadan bu kubbede hoş bir sada bırakıp ebediyete koşuyorlar. Nur sevdalıların hayatında insanları hayrette bırakan sıdk, sebat, sadakat, sehavet, cömertlik, şevk, şecaat, şefkat, merhamet, muhabbet gibi birçok vasıflar, hasletler, düsturlar, numuneler göze çarpar. Gönüller üzerine tesis edilen ve Allah'ın rızası için ihlasla yaptıkları hizmetler, onları tasannudan, tekellüften, tefahürden, böbürlenmekten uzak tutar. Bahsedilmesinden imtina ederler. Ebediyete uğurlarken hayretle arkasından baktığımız ağabeylerin sağlığında bilip de telaffuz edemediğimiz güzel huyları ve hatıraları hüzünlü bir sürur, buruk bir sevinç verir içimize. Merhum Necati Kolay 78 senelik ömründen yarım asrını Nur davasına vermiş bahtiyarlardandır. Almanya'da merhum Ali Uçar ve arkadaşlarıyla hizmetlerde bulunmuş, o şevk ve heyecanı 70'li yılların başında Bolvadin'e dönünce vefatına kadar maddi manevi gücüyle istikametle hizmete devam etmiştir. Onun anlatmakla bilmeyerek bitmeyecek destansı hayatı, hatıratı ve hizmetlerinden çok alınacak dersler, ibretler, teşvik edici ölçü ve prensipler vardır. Eşi muhtereme Fatma Hanım, kızları Necibe, Nuriye, Hayriye Hanımlar ve oğlu Carullah Bey nur gönüllüsü olarak fedakarlıkta her zahmete katlanıp Necati Kolay'a, eşine, babasına, babalarına destek ve moral vermişler, teşvik etmişlerdir. Birlikte hizmet edenlerden bazı hatıralar. İsmail Adak, Necati abi Almanya'dan dönmüştü. Merhum Ali Uçar'la hizmetlerde bulunmuş olmak ona hep şevk vermiştir.
Ali Uçar da hatipliğiyle, edipliğiyle hizmet tarihinde çok derin izler bırakmış bir hizmet kahramanıydı. Onunla hizmetlerde bulunmuş olmak Necati abi için bir şevk kaynağı. Bolvadin'de Nur hizmetiyle ilgili gayretli çalışmaları vardı. Dershanede kalacak, destek olacak görevli aramış. Din görevlisi olarak Bolvadin'e atamam yapıldı. 1973'te Necati abi evinin üst katını dershane yapmış. Ben orada kaldım. 3 kişiyle ders yapmaya başladık. Yıllarca 30-40 kişiyle Risale-i Nur okundu, dersler yapıldı. Daha sonra çarşı merkezinde yeni yer yapılınca dersler orada devam etti. Necati abinin evinin üstünü bir nevi hizmet misafirhanesi olarak kullanıldı. Onun hizmet heyecanı, şevki, gayreti ve cömertliği anlatmakla bitmez. Ve Hüseyin Yasul, Afyon Nur Hizmeti'nin temel direklerinden diyor ki, Necati abi evinin üstünü dershane ve misafirhane yaptı. Gelen misafirlere evinden ikramlar yapardı. Vahdet Ticaret adında cam ve boya üzerine iş yeri açtı. Orası aynı zamanda Yeni Asya İrtibat ve Yayınlarını tanıtım bürosu olarak hizmet görüyordu. Nur hizmeti için hiçbir fedakarlıktan kaçınmazdı. Onunla 1999 yılında Umre ve Hac farizasını birlikte yaptık. 4 ay ailelerimizle beraber kaldık. Her akşam Mekke'de derse giderdik. İkramı bol, cömert bir insandı. Beraber hizmet maksatlı, müfritane irtibat için Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz gezileri yaptık. Gayretli, sıcak, samimi, muhabbet dolu, neşeli bir insandı. Oğuz Yiğiter, 1980-86 yıllarında benim ilk iş yerim olan Afyon Alkaloidleri Fabrikası'nda bulunduğum zaman elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla orada çok güzel hizmetler oldu. Merhum Necati abinin benim dünyamda en çok yer eden Cenab-ı Hakk'ın nadir kullarına nasip ettiği bir özelliği cömertliği ve fıtriliğidir. Fabrikada mühendis camiasında fabrikanın teknik elemanlar seviyesinde çok güzel hizmetler oldu. Üstadımızın hizmetkarı merhum Bayram Yüksel abi, Bolvadin Kemerkaya nahiyesinden Necati abiyle fabrikaya ziyaretimize gelmişlerdi. Bayram abi hizmetlerden anlatmıştı. Fabrika lojmanında misafirim olmuştu. Necati abinin o başta söylediğim cömertliği bizim hizmetlerimize, fabrikadaki hizmetlerimize şevkle koşturur, ziyafetler verirdi. Fabrikada olan derslerimize katılanlara ikramlar yapardı. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle onu berzahta başta üstadımız ve ahirete göçen abilerimiz çok güzel karşılamışlardır. Öyle ümit ediyorum. Aynı zamanda Necati abi sıddıkiyet ve ümmiyet mertebesinde fıtri, halis, cömert, hali vardı. Bu çok yüksek bir mertebe. Barla Sıddıklarının günümüz versiyonu iz düşümü desem mübalağa etmem. Bu derece böyle benim alemimde benim manevi bir atamdı, babamdı, büyüğümdü. O da beni evladı gibi görüyordu. Vefatından birkaç gün önce rüyamda bana Oğuz kardeş, Bolvadin'e gelmek için çabalama, zahmet etme, gerek yok, tamam ben razıyım gibi bana vasiyet eder tarzda sözler söyledi. Yolculuktan haber veriyordu, üzüldüm. Salgın, yasaklar, şartlar sebebiyle cenazesine katılamadım. Biz ondan çok razıydık. O da bizi seviyordu. Allah gani gani rahmet eylesin, cennetinde buluştursun. Ve Hüseyin Bahadır Demirel, Necati abiyi iki kelimeyle ifade edebiliriz diye düşünüyorum. Birincisi şevk, diğeri fedakarlık. Yıllarca Yeni Asya'nın fahri temsilciliğini yaptı. Maddi olarak hiçbir beklentisi olmadı. Kitapları dağıtır, hediye ederdi. Gelen misafirlere genelde evinde yemek ikram ederdi. Herkese elinden geldiği kadar maddi manevi destek olurdu. Hizmet için gece gündüz demeden koşardı. Hizmet deyince paranın hiç hesabını yapmadı. Yapmadıkça da Yüce Rabbim daha çok verdi. Risale-i Nur'u sürekli okurdu. Son dönemlerde gözleri fazla seçemediği için cep telefonundan harfleri büyüterek okurdu. Dershane inşaatında olsun, çarşıdaki dershanenin inşaatı dolayısıyla yarın şuraya gideceğim, bunu yapacağım diye çok geceleri uykusuz geçirirdi. Her anı coşku, şevk ve heyecan dolu bir insandı. Namaz tesbihatını hızlı yapanı, takkesiz kılanı ikaz ederdi. Ömer Coşkun son olarak yine Afyon'dan. Necati abi yakından tanıdığı zamanlarda babam vefat etmişti. Onun hoş sohbet esprileri, latifelerinin yanı sıra yaşlı hali takva sahibi olması rahmetli babamı çağrıştırıyordu. Hizmetteki heyecanı, şevk ve gayreti dikkatimi çekmişti. Necati abi, Hüseyin Yasul ve ben Doğu gezisi yapmak nasip oldu. Benim ona hürmetim, onun bana muhabbeti gün geçtikçe arttı. Tanıdığım muhterem bir kişi bana evliya görmek istersen Necati abiye bak dedi. Onun manevi aleminde sırlar, derinlikler, tevafuklar vardı. O hiç oralı olmaz, beklemez, belli etmezdi. O neşeli insanın Risale-i Nur'dan bir bölümü okurken hüzünlenip ağladığını gördüm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, Necati Kolay aynı zamanda bizim temsilciler toplantımıza da yıllarca Afyon adına katılanlardan bir hizmet emektarıydı. İsimsiz kahramandı, gizli kutup gibi bu hizmette çok önemli katkıları bulunmuş olan bir insandı. Allah rahmet eylesin diyoruz. Biz de ailesinin başı sağ olsun, camiamızın başı sağ olsun. Bizlere de onlar gibi yaşamak ve onlar gibi son nefesimizi vermek nasip eylesin duasıyla bugünkü yayınımızı da tamamlamış olalım. Yarın Yapabiliriz de yapmayabiliriz de, çok netleşmedi henüz. Yapacağımız takdirde yine duyururuz. Tekrar buluşmak dileğiyle inşallah.